Bugün sonunda evimizi <laughs> yeni yıla süslüyoruz. Aralığın bitmesine bir şey kalmadı ama. Sadece galiba çok seyrek duracak gibi sanki.
Niye böyle? Böyle değil de.
Şöyle. Şöyle açacağız sanırım.
Ha.
Bize açmak lazım işte düzgün şekilde. Sanırım. Bilmiyorum. Yapıyoruz işte bir şeyler.
Biz bu ağacı yıl boyu süsleyeceğiz. O bir dahaki sene büyüyecek. Ağacımıza küçük demeyin. Bak bak.
Ya dur ya, daha ağacı kurmadık ya. Kuralım bari öyle bozsa. Ya şurada yani aralığın bitmesine kaç gün kaldı?
Koku gelmedi.
Ya bıraksana. Bıraksana.
Açayım mı?
Aç bakalım. Hemen bu ışık kapatalım. <laughs> Çok. Ay, çok.
Al karıcığım sana yılbaşı hediyesi.
Teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu ama.
Aslında yılbaşı hediyesini gönderiyorum videonun sonuna kadar. Kuş. Gel. Sana şey, beni neden kapattınız?
Anneciğim ama uslu durmuyordu. Burada ağaca zıplıyordu.
Aha gördüm. Gördüm.
Ne yapmışız biz?
Ne? Bunların hepsiyle ne oynanır?
Gel bir aile pozu verelim. Hemen bir aile pozu verelim. 2024 aile pozumuz.
2025'te artı bir olacak. Evet.
Artı bir mi?
Evet.
Bir tane daha mı kedi alıyoruz?
Ahmet Allah.
Ağacımızı da süslemek istiyorum. Bunu böyle çok güzel dekoratif olsun diye bunu buraya koyduk. Şimdi aldığımız böyle küçük toplarla ve şu zincirle falan bunu böyle güzelce süsleyeceğim. Bunu nasıl yapmışsınız ya? Dün akşam büyük ağacımızı süslemiştik. O gördüğünüz gibi şu an buraya geldi, bu odaya geldi. Çünkü bir kedimiz var, bir yavrumuz var. O maalesef onu orada rahat bırakmaz diye düşündük. O yüzden onu bu odaya aldık ki bu odada işimiz bittiğinde kapıyı kapatıp çıkıyoruz. Bugün de burada dolabın üstünde duran küçük minik çam ağacımızı süsledim. O da böyle tatlış bir dekoratif oldu orada. Aynı zamanda bu odayı da size belki bir sonraki vlogda gösteririm. Bu odanın hali nasıldı, şu an nasıl diye. Ama bu seferki bu videomuz böyle daha çok işte yılbaşı, süsleme, yeni yıl, mesaj vesaire sohbet üzerine olacak.
Böyle sohbete başlamadan önce ben şu arkamda duran hediyemi açmak istiyorum. Bu eşimin bana yeni yıl hediyesi. Gerçi tahmin etmekte çok zorlanmıyorum. <laughs> Anlaşılıyor. Aşkım, kutuyu açınca şaşırmazsam <laughs> kızma bana. Belki bir paket falan yapsaydım daha çok sürpriz olabilirdi. Ama anlaşılıyor az çok ne oldu. Evet be. Yoruldum yemin ederim. Defol git. Oha ya, ben bunun bu kadar büyük olacağını düşünmemiştim. Bu ne? Ay, çok büyük bu. Bu kadar büyük olacağını düşünmemiştim. Ay bunun içerisinde var ya bir şeyler böyle şey yapıyor. İnşallah kırılmamıştır. Neyse şey oynadıysa yerinde Burak tamir eder. Sıkıntı değil de. Oha, kumandası bile var. <laughs> İki tane kumanda var. Güzel güzel. Şöyle iki tane de başlık çıktı içinden. Arttırdım 3. Bir de pilimiz var. Yalnız böyle çanta içerisinde çok iyi. Ve bir şey diyeyim mi? Ben bunun gerçekten bu kadar büyük olacağını düşünmedim. Kaç inç bu? Aşkım sen ne yaptın? Bırak, bu da karton kemiriyor burada.
Aşkım lafımı geri alıyorum. Videonun başına demiştim yani. <laughs> Bunu açınca şaşırmayacağım. Yani sürpriz olmayacak diye. Bu bayağı bana sürpriz oldu. Yani bu kadar büyük olması sürpriz oldu en azından. Çok büyük. Bu kadar büyük müydü ya bunlar? Neyse. Benim de artık bir büyük kocaman güzel ışık verecek ring light'ım var. Artık ben de bir influencer, YouTuber kategorisine girer miyim? Bence girerim. Neden olmasın? Çünkü bundanım var artık. Senelerdir istiyordum böyle büyük bir ring light. Evimde bu arada iki tane ring light var ama daha küçükleri, daha küçük bütçeli olanları. Onların ışıkları yeterli gelmiyor. O yüzden hep böyle büyük bir ring light istiyordum. Gerçekten senelerdir istiyorum ring light'ı. Alabilecek bütçem olduğunda da alamadım. Çünkü hep bir farklı ödeme giderler vardı vesaire vesaire. Sağ olsun sevgili eşim <laughs> bana bunu yeni yıl hediyesi olarak almış. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Seni öpüyorum. Ben sana ne aldım? Muhtemelen çorap alacağım. Çok güzel. Çok beğendim. Bunu hemen geri çantasına koymak istiyorum. Burak gelince kurarız. Ama gerçekten bu kadar büyük beklemiyordum. Bu benim için birazcık şok oldu. Kız bu ne, sığdıramadım ya. Yattığı yere bakar mısınız? <laughs> Ya asla normal değil ya. Bak şimdi onu yavaş yavaş kemirmeye başlayacak. Değil mi anneciğim? Değil mi? Ne yapıyorsun orada? Balım. Tipe bak. Videoyu kapatmadan önce de birkaç cümlelik bir şeyler söylemek istiyorum. 2024 umarım hepimize en başta sağlık, yani sağlığımız olmadan hiçbir şeyin önemi yok bu hayatta. Sağlığımız yerinde olsun, geri kalan her şey bir şekilde hallolur kafasındayım. Ama yine de dileklerimiz tabii ki de var. En başta sağlık geliyor. Onun dışında yani mutluluğumuz, huzurumuz, 2024 hepimiz için çok güzel geçer. Kendim için de özellikle. Yani gerçekten buna kalpten inanıyorum. Bence 2024 yılı benim yılım ve <laughs> geçen kardeşime şey demiştim. Yıldızı parlayan yıldız neydi ya?
Yıldızı Parlayanlar takımında 2024'te ben de varım diye. Zaten bunun için böyle 2023 bitmeden bu adımı atmış olmam bile benim için çok güzel bir şey. Yani kendimi iyi hissettiriyor bu anlamda. O yüzden inanıyorum ki 2024'te gerçekten benim yılım olacak. Buna gerçekten kalpten inanıyorum. Ama dediğim gibi sağlığımız yerinde olsun, mutluluğumuz yerinde olsun, huzurumuz yerinde olsun. Gerisi bir şekilde gelir. Yeter ki şükretmek önemli olan. Çok şükür şu an mesela yani sağlıklıyız, hayattayız. Yine bir şekilde geçinebiliyoruz. Çok şükür, çok şükür gerçekten. O yüzden siz de böyle umutsuzluğa kapılmayın. Sizin de yeni yılınız, yeni seneniz çok güzel geçsin. Umarım kalpten dilediğiniz her şey sizi bulur ve gerçekleşir. Ve burada daha çok böyle beraber bir ne bileyim arkadaş oluruz, aile oluruz, büyürüz diye düşünüyorum. İnşallah <laughs> 2024'te de benimle birlikte olursunuz. Hepinize şimdiden güzel bir sene diliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. 2024'te yeni videolarda görüşmek üzere.